SPT ve UD'yi girdikten sonra kayalar içinde karot verilerini giriyoruz. Bu butona bastım ve giriş penceresini açtım. Bir önceki deneyin bitişinden diğer deneyin başlangıcı otomatik olarak geliyor. Her seferinde bunu girmekle uğraşmıyorsunuz. Bir de bu tip değerleri eğer log derinliğinden daha uzun yazarsanız uyarı veriyor ve izin vermiyor giriş yapmanıza. Giriş tamamladıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz. Şimdi sondaj log raporunda nasıl göründüklerini görelim. Tam kum taşının başladığı yerden itibaren bu şekilde görülüyor. Daha sonra rapor alma özelliklerini de göreceğimiz gibi dilersek buradaki ayrışma ve dayanım kısımlarını böyle grafik olarak değil sayı olarak gösterebileceğimiz ayarlar da mevcut.